Ferit ile Seyran mezarlıktayken Ferit'e tehdit kağıdı gönderen kişi tahmin edildiği gibi Tarık'mış ve Tarık'ı bu bölümde neredeyse hiç görmedik. Kendisinin bu bölümde bu kadar az gözükmesi sizleri yanılgıya düşürmesin çünkü Tarık sezon finaline kadar aşırı derecede aktif rol alacak ve bunca zamandır sakladığı psikopat tarafını açığa çıkararak Seyran'a olan saplantılı aşkından dolayı bize kalırsa ya Seyran'a ya da Ferit'e ciddi bir zarar verecek. Yalı Çapkını asla final yapmasın diyenler ve Seyran ile Ferit ayrılmasınlar diyenler lütfen videoyu beğenip abone olunuz, kaç kişiyiz görmek istiyoruz. Seyran ile Ferit birlikte oldular fakat Kazım A. Seyran'ı Antep'e götüreceğini söyledi ama Ferit ile Seyran aşkını büyük ihtimalle Seyran'ın karnındaki bebek kurtaracak çünkü Seyran çok çok büyük ihtimalle hamile kalacak. Seyran hamile olduğu için de ne Halis A ne de Kazım A ikisinin tekrar birleşmesine karışamayacaklar ve ikisi tekrar evlenecekler fakat Tarık'ın bu sessizliğinden korkuyoruz çünkü bize kalırsa Tarık, Seyran ile Ferit'in en mutlu anlarında ikisinden birisini öldürmeye çalışacak ve sezon finaline böyle gideceğimizi düşünüyoruz. Seyran veya Ferit ölmesinler ve Yalı Çapkını uzun yıllar devam etsin isteyenler lütfen videoyu beğenip abone olunuz, hoşçakalın.